Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı Aşı Bilgi Sistemi Online Randevu Alımı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı tarafından hazırlanan aşı bilgi sisteminden randevu almak için bilgisayar veya mobil cihazlarınızdan aşı bilgi sistemi nokta com'a giriniz. Açılan sayfada Online Randevu Al butonuna tıklayınız. Karşınıza gelen ekranda temel bilgilerinizi girerek kayda başlayabilirsiniz. İsim ve soy isminizi girdikten sonra uyruk alanına eğer Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşıysanız kimlik numaranızı, Türkiye Cumhuriyeti veya diğer ülke vatandaşlarıysanız pasaport numaranızı giriniz. Sırasıyla telefon numaranız, e-posta hesabınız, doğum tarihiniz, çalıştığınız sektör ve ikametgah adresinizi doğru bir şekilde girdiğinize emin olunuz. Aşılama işlemleriniz için ikametgahınızın bulunduğu ilçe ve aşılama işlemlerinin yapılması için size en uygun kurumu seçiniz. Kurumun yoğunluğuna göre tercih ettiğiniz ilçede alternatif kuruma yönlendirilebilirsiniz. Kronik hastalığınız varsa, kronik hastalığınızı belirten doktor raporlu onayınızın görselini ekleyiniz. Daha önce birinci doz aşı olmuşsanız, birinci doz yapıldı seçeneğini belirtiniz. Gönder butonuna tıkladıktan sonra kaydınızın başarıyla tamamlandığını göreceksiniz. Sizlere verilecek olan takip kodunuzu lütfen not alınız. Bu kodla aşı randevunuzu sorgulayabilirsiniz. Randevu sorgulama. Bilgisayar üzerinden ve mobil uygulamalarınızla aşı bilgi sistemi nokta com'a girerek açılan sayfada randevu sorgulama butonuna tıklayınız. Açılan sayfada telefon numaranızı ve kayıt sonrası sizlere verilen takip kodunu giriniz. Sorgulama butonuna tıkladıktan sonra aşı randevu durumunuzu görebilirsiniz. Aşı randevularınızın tarihi ve kurumu Sağlık Bakanlığı'nın kararlaştırdığı öncelik durumuna göre belirlendikten sonra S M S olarak bilgilendirileceksiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.